Merhaba arkadaşlar, ben Pilates eğitmeni Gizem Bayırtepe. Bugün benimle egzersiz yapmak için umarım evdesindir ve hazırsındır. Çünkü bugün böyle kaslarımızı uyanışa geçirmek istiyorum. Nasıl ki Nisan geldi, bahar ayındayız. Doğa uyanışa geçti, çiçekler açmaya, yapraklar yeşillenmeye başladı. Biz de kaslarımızı o şekilde çiçek gibi açalım, esnetelim ve uyandıralım istiyorum. Hazırsan hemen başlıyoruz. Bugünkü dersimizin, bugünkü egzersizimizin odak noktası güç, dayanıklılık ve esneklik olacak. Şimdi ilk önce dört ayak pozisyonundayım. Kolum omuz hizasında, kalçam da diz hizasında, dizim daha doğrusu kalça hizasında yerleştiriyorum. Burada buna dikkat ediyorum. Kollar daha önde olmasın. Tam omuz hizamda olsun. Şimdi derin bir nefes alıyorum. İyice omurgayı yukarıya doğru yükseltiyorum. Tıpkı bir kedi gibi. Kedi nasıl sinirlenince iyice kabarır. O şekilde abart. Başı da içeriye doğru sokuyoruz. Baş burada kamçı vazifesi görüyor. İçeri iyice soktum. Şimdi tam tersi. Kalçadan başlayarak omurgayı yavaş yavaş aşağıya ittiriyorum. En son baş bakıyorum, güneşi selamlıyorum. Tekrardan iyice nefes ve aşağıya. Bu omurgayı esnetmek o kadar önemli ki arkadaşlar. O yüzden bunu ihmal etmeyin. En azından her sabah uyandığınızda bunu 5-10 kere yataktan bile çıkmadan yapabilirsiniz. Ama bence uyanır uyanmaz perdelerinizi açın, metinizi camın önüne serin ve güneşe bakarak güzel egzersizinizi yapın. Sonra günü pozitif geçirin diyorum. Son kez yapıyoruz. Ve şimdi omurgamı normal pozisyona getirdim. Ayak parmak uçlarımı gerdirerek yere sabitledim. Bu gerdirme işlemine ben flex diyorum. Ayak parmak uçlarımı kendime çektiğim zaman flex'teyim. Şimdi buradan dizlerimi havaya doğru kaldırıyorum. Kaldırdığım noktada topuklarımı yere basıyorum ve başımı bir omurgamla bir blok halinde kollarımdan içeriye doğru ittiriyorum. Evet, tekrar derin bir nefes alıyorum. Nefes verirken şimdi kollarımı omuz hizasına getiriyorum. Tekrardan geriye. Nefes alıyorum. Nefes verirken tıpkı bir blok gibi yerleştim. Tekrardan nefes alıyorum. Nefes verirken burada bekliyorum şimdi 10 saniye. 9, 8, 7, kalçayı sık. Omuzları aşağıya bastır. Boynu uzat. Aşağıda kalmasın, yukarıda kalmasın. Tam omurganın devamı şeklinde. Burnun yere paralel, yere bakıp görebiliyorsun. 4 saniye, 3, 2, 1. Tekrar buradan ters V'ye düştüm. Ve şimdi omurgamı öne alırken pelvisi aşağıya doğru ittirdim.
Evet, ayak parmak uçlarımı uzattım ki buna point diyeceğiz. Şimdi eğer esnekliğin varsa tam böyle kollarını omuz hizanda tutup yükselebilirsin. Ama bence başlangıç için ellerin biraz daha ileride yapabilirsin. Bu da olur. Eğer çok fazla zorlamak da istemiyorsan dirseklerin bükülü de yapabilirsin. Ama eğer esnekliğin el veriyorsa ben kaldırmandan yanayım. Kaldırdıktan sonra omuzlar boyunu sıkıştırmıyor. Aksine omuzları aşağıya bastırıp boynu 1 metre uzatıyorum tıpkı bir kuğu gibi. Şimdi nefes alıyorum aşağıya giderken, nefes verirken yukarıya doğru uzuyorum. Tekrardan nefes alıyorum. Nefes verirken yukarıya doğru uzuyorum. Dirsekler yana değil arkaya bakıyor. Dirsek başlarımın gözleri arkayı görüyor. Evet. 3 tane daha. Ve 2 tane daha. Ve son kez. Şimdi burada bir 5 saniye bekliyorum. 4, 3, 2, 1 ve gel bakalım tekrardan shell stretch, yani deniz kabuğu pozisyonu. O da kalçayı topuklara ittirdim. Kollarımı olabildiğince uzatıyorum. Arkadaşlar egzersiz yaparken özellikle pilateste hayvanlardan ilham alıyoruz. En çok da kedilerden. Tıpkı kedi gibi iyice uzuyoruz yine. Şimdi tekrar dört ayak pozisyonuna geldim. Burada sağ bacağımı öne doğru aldım. İki kolumun arasına yerleştirdim. Sol ayağımı flex'e çektim. Yani parmak ucunu gerdirdim. Minik havaya kaldırdım ve bekliyorum. 15 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 yerine koydum. Şimdi daha çok kaldırıyorum ve büküyorum. Kaldırıyorum ve büküyorum. 6, 5, diz kapağı yere tam değmesin. Patellayı acıtmayın. Hafiften yere değecek gibi olsun, kaldırın. 3, 2 ve son. Şimdi bacağımı geriye aldım. Diğerini öne aldım. İlk önce büküyorum ve bekliyorum. 15 saniye. Eğer yeterince gücün varsa bu şekilde omurgayı kaldırıp bekleyebilir ya da bir yerden destek de alabilirsin. Daha çok etkisi olacak. Ama başlangıçtaysan eller yerde kabuldür. Şimdi iyice kaldırıyorum ve aşağıya 9, 8, 5 tane daha, 4, 3, 2 Ve son. Ayağımı tekrar geriye aldım. Ellerim biraz daha önde. Pelvisi tekrar aşağıya bastırıp uzadım. Buradan shell stretch'e geldim. Buradan yavaşça omurgayı dışarıya doğru sanki biri çekiyormuş gibi iyice yuvarladım, yuvarladım, yuvarladım ve kalktım. Şimdi güzel bir bağdaş kuruyorum. Derin bir nefes alıyorum ve ver. Tekrar derin bir nefes al ve ver. Son kez kocaman derin bir nefes alıyorsun. Avuç içlerini birleştirip kalbine doğru getiriyorsun. Teşekkür ediyoruz. Bizimle birlikte egzersiz yaptığın için ve evde kaldığın için harikasın. Çok teşekkür ederiz. Kendine çok ama çok iyi bak. Hoşça kal.